Allah'ım fakirlikten, yoksulluktan ve zilletten sana sığınırım. Haksızlık etmekten ve haksızlığa uğramaktan da sana sığınırım. Allah'ım kederden, üzüntüden, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç yükünden ve halkın galeyana gelerek taşkınlığından sana sığınırım. Allah'ım cimrilikten sana sığınırım. Korkaklıktan sana sığınırım. Ömrün en rezil zamanına kalmaktan sana sığınırım. Allah'ım cehenneme götüren fitneden, cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırım.